Evet, merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 2025-2026 eğitim öğretim yılının ilk dönemi başlamış bulunmakta. Bunun için tabii birçok markette böyle okul alışverişi eşyaları satıldı. Ben şu an okumuyorum ama eğitim her zaman devam ediyor. Kendimi geliştirmek için defterler, kitaplar kullanıyorum. Bunun yanında not kağıtları falan da kullanıyorum. Ben de kendi çapımda aldığım şeyleri size göstereceğim. Şöyle pomponlu bir çanta aldım. O kadar güzel ki böyle. Ben tabii ki de buna böyle kalemlerimi falan koyarım veya fotoğraf makinemi falan koyarım dedim. Şöyle aşırı güzel. Bunun birkaç çeşidi daha vardı diye hatırlıyorum. Ben bunu beğenmiştim. Bunların defteri olanları da vardı. Aşırı güzeldi. Ama bir tık pahalıydı. O yüzden onu almadım. Böyle püskülüyle çok tatlı. Daha sonra şöyle Bugs Bunny'li bir defter aldım. Bu defteri neden aldım? Çünkü içi böyle noktalı ve ben noktalı defterlere bayılırım. Noktalı defterleri çok güzel böyle ajanda olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bunu ajanda olarak kullanabilmek veya resim çizebilmek adına aldım. Çünkü ben resim çizmeyi çok seviyorum. Daha sonra şöyle bir defter aldım. Burada da kediler var. İçi çizgili. Bunlar uygun fiyatlıydı. O yüzden aldım. Kullanırım, notlarımı yazarım falan diye. Şöyle yine Bugs Bunny, Tazmanya canavarı ve Tweety. Tweety miydi ya? Tweety'ydi galiba. İsmini unuttuğum hayvanın. Neyse işte onun defteri var. Böyle içi de kareli. Bunu da daha sayısal işlemler için falan kullanırım zaten. Sonra şöyle bunu gördüğümde dedim ki mutlaka almam gerekiyor. Çünkü ben notluk çok severim. Ve böyle fazla sayfalı bir notluktu. 25 lira gibi bir şeydi. Dedim ki yani çok ucuz, mutlaka alayım. Bunu da öyle aldım. Şöyle yani bunlar fazla değil sanırım. Hani burada 20-20'şer tane falan var galiba not. Bunlar da yine öyle. Yani şunlarda da 20'şer tane falan. Bunlara dedim ki günlük yapacağım şeyleri falan yazarım. Burada yapılacaklar işte unutma denilen yerler. Şöyle kalpli postitler falan. Çok güzeldi. Bu postit seti 25 liraya bence çok uygundu. Sonra bayıldığım. Dedim ki ya harika. Bir de bunların şeffafları varmış. Ben şeffaflarını bulamadım. O yüzden böyle kalpli bir koala sanırım. Koala, kalpli bir koala postiti aldım. Bunları da böyle notlarımı yapıştırırım diye. Paketinden çıkartalım. Bu da yine 20-25 lira gibi bir şeydi.
Daha sonra hamster. Böyle bir hamster post aldım. 50 sayfalıymış bunlar. Uykucuymuş benimki. Bakın arkasında da ne olduğu yazıyor. Şöyle uykucu diyor. Bunlar 50 sayfaymış. Bunun arkasında yazıyor muydu? Bunun arkasında yazmıyordu. Bu daha farklı böyle. Hamsterlara bayılırım. Hamsterları çok severim. O yüzden hamsterlı bir post aldım. Tabii ki de bunlara not yazdığınızda çok işlevli olacağını sanmıyorum. Ders çalışmak için not yazıyorsanız onlara düz kağıtları kullanmanızı öneririm. Şeffaflarını bulabilirseniz mutlaka şeffaflarını alın derim. Sonra çok bayıldığım yine şöyle bir yapışkanlı notluk seti. Yani bunu görünce dedim ki bu mutlaka benim olmalı. Bu da pahalıydı birazcık ama aldım yani, yapacak bir şey yok. Böyle burada postitleri var. Bunlar daha fazla. Sonra şurada renklileri var. İşte bunları defterlerime yapıştırırım diye aldım. Sonra burada çalışma programı var. Bence programlı çalışmanız gerekiyor derslerinize. O yüzden bu işinize yarar. Eğer programa bakarak ilerlerim diyorsanız. Bir de burasında bir mektup var. Zarf. Bunu ilk defa görüyorum. Buralara da dosya bir şey koymak için işte bu kağıtlardan belki koyarsınız falan diye böyle bir alan yapmışlar. Bu da çok güzel. Bence çok iyi yani. Bunu çantanıza atın. Tüm derslerinizin notlarını falan buna tutabilirsiniz şey olarak yani ekstra notlarını. Defteriniz, çantanızda mutlaka bulunması gereken bir ürün derim yani. Şöyle bunun da ipi var böyle. İpini doluyorsunuz, kapanıyor. Şurada yine bu bayağı fazla. Bayağı fazla yani. Kaç tane olduğu yazmıyor. Ve kapağı da sert kapak. O yüzden çok beğendim. Sonra böyle bir şeffaf dosya kabı aldım. Daha önce dosya kabım yoktu. Lazımdı. Ne için lazımdı diye sorarsanız böyle herhangi bir kağıdı falan çantama koyduğumda ıslanma ihtimali çok yüksek oluyor. Çünkü parfüm falan taşıyoruz çantamızda. Yani değiyor, bir şey oluyor. O kağıtların yıpranmasını istemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Tatile gittiğinizde falan işte havuza giriyorsunuz mesela ve çanta olarak bunu yanınıza alıyorsunuz. Bunu ıslak eşyalarınızı koyup bunu çantanıza rahatlıkla atabiliyorsunuz. Yani ben denedim bunu, çok güzel. Herhangi bir ıslaklığı dışarı geçirmedi. Çok da rahat bir kullanımı. O yüzden çok beğendim. İçinde de şöyle şeyler var. Simler var. Yıldızlı.
Köpüşler var. Çok tatlı. Köpeklere zaten bayılırım. Bir de ne alaka bilmiyorum ama böyle bir sticker seti aldım. Daha güzel stickerlar vardı ama onları bulamadım. Özellikle böyle şey stickerlar vardı. Damga şeklinde stickerlar vardı. Onları bulamadım. Böyle hayvanlı stickerlar aldım. Dikiş makineme falan yapıştırırım dedim. Ve bunlar böyle şeyle şişman şişmanlar, yastıklı gibiler. Çok güzel. O yüzden beğendim. Bir de şöyle 3 tane top aldım. Sürpriz toplar. Bu sürpriz topları sizinle açmak istediğim için böyle charmlı bunlar. Bakın birbirine geçiyor. Çantanıza falan rahatlıkla takabilirsiniz. Sizinle açmak için bu videoya dahil ettim. Şimdi bunları da sizinle açalım. Ben sürpriz kutu açılımlarına bayılan biriyim. Bir arada şey alacağım. Stitch'li labubu alacağım. İnşallah. <laughs> Onu da sizinle açarım diye düşünüyorum. Evet, bunları şöyle üçü charm şeklinde. Hadi bakalım açalım. Bu Bonart'ın bir oyuncağı. Reklam değil. Hepsini kendimiz aldık. Tüm gösterdiğim ürünler kendimizin aldığı şeyler. Şurada bir tırtıklı açma yeri var. Yani ben oradan açamadım bunu. Daha önce LOL bebekler vardı ve çok istiyordum küçükken. Ama hep çok pahalıydı ve almak yani mantıksız geliyordu. Onu alacağıma farklı şey alırım falan diye. Bu böyle açtığım an güzel koktu. Döndürüyorum ve Wow, kinetik kum çıktı. Kinetik kumlara bayılırım bu arada. Aa, yeşil kinetik kum çok güzel. Daha sonra şöyle bir sticker çıktı. Buna da bayıldım. Unicorn'u. Bunu da hemen şuraya koyayım. Bu ne ya? <laughs> Şöyle bir bu stres atma şeyi falan. Bu da bir sticker. Bu da bir stickermiş. Bunu da yapıştıracak bir yer bulurum. Bunu da çok beğendim ya. Aşırı güzel. Bunu şöyle bozmadan kapatalım. Daha sonra kinetik kum için şöyle bir kap çıktı. Bunu kurabiye kalıbı olarak falan kullanırım. O yüzden hiç kinetik kuma bulaştırmayacağım. Bir tane de lollipop çıktı. Karpuz aromalıymış. Ama kinetik kuma bayıldım. Bir de şöyle bir oyuncak çıktı. Bu neymiş? İçinden ne kadar çok şey çıkıyormuş. Gayet güzel. Bu da böyle bir bunun manasını anlamadım çok. Yani bunun kuş üzerinde duruyormuş gibi bir şey böyle.
Yani durduramadım ben. Çok da beğenmedim onu. Ama diğerleri çok güzel. Özellikle kinetik kuma bayıldım. Şimdi ikinci kutuyu açıyoruz. Şunu hemen içine bu malzemelerini koyalım. Bunu da böyle çantanıza boyayıp falan asabilirsiniz. Boyarsanız çok güzel olur diye düşünüyorum. Belki birlikte de boyarız. Şimdi ikinci kutuyu açıyorum. Yine şu tırtıktan açmaya çalışacağım. Bakalım açabileceğim mi? Evet. Açtım. Bundan da yine kinetik kum çıktı. Bunun rengi çok kötü. Kahverengi böyle. Yani mavi kutuya niye bunu yaptınız? Buradan bir dövme çıktı. Yine şöyle bir sticker çıktı. Bir de araba çıkmış ve bu arabayı pakete koymamışlar. Neden koymamışlar onu anlamadım. Hatta arabanın tekeri eksik. Paketi ilk defa sizinle açtım. Arabanın tekeri eksik. Kutuya da koymamışlar. Şöyle bir sticker yapışkan. Yine karpuz aramalı şey ve burada bir sticker çıktı. Sticker'da ay şey çıktı. Dövme çıktı. Dövmede ne var bakalım. Ha, Tweety dövmesi çıkmış. Bunu da burama yapıştırayım bakayım. Yapıştırın diyor. Yapıştıralım. Video sonunda belki olursa gösteririm size. Yapışırsa su falan değdirin gibi bir şey yazmıyor. O yüzden su koymayacağım. Tweety 04 diyor. O yüzden bu kutuya 5 veriyorum ya. Rengi, kinetik kumun rengi de kötü zaten. Evet, bundan daha umutluyum. Bakalım pembe kutuda ne çıkacak. Bunu da daha rahat açtım gibime geldi. Yok. Evet, açıyorum. Şöyle bir kinetik kum kabı çıktı. Yine bunu da kurabiye kalıbı olarak kullanırım ben. Şöyle bir kinetik kum. Bunun da rengi kahveye yakın ama bir tık daha bej krem gibi. Lollipop çıktı. Bu üzümlü lollipopmuş. Daha sonra şöyle bir sticker çıktı. Buna pembe çıktı. Çok tatlı. Bunu hatta ben şöyle bunu sizinle yapıştırayım birazdan. Şöyle de bir Yunus çıkmış. Yani yapımı kolay. Şöyle bir Yunus çıktı mandal şeklinde. Aşırı iyi. Çok beğendim. Şöyle ağzını şuradan mandalından oynatabiliyorsunuz. Yapımı da kolaydı. Böyle gözleri de varmış. Gözlerini de yapıştıralım. Gözleri var gördüğünüz gibi. Biraz korkunç oldu gözlerini takınca. Şimdi şu sticker'ı sizinle birlikte dikiş makineme takalım. Evet, bu benim dikiş makinem ve her yeri zaten stickerlı. Bir burada eksikti. Bunu da buraya takacağım. Böyle aşırı güzel düğme gibi de oldu. Çok beğendim. Bayıldım. Dövmemi kaç dakika tutmam gerektiği yazmıyor. Bir de kinetik kumu açalım. Şu kinetik kumu açıyorum çirkin renk diye.
Ha, direkt koymuşlar. Bu poşetsiz bir şekilde direkt konulmuş. Diğeri poşetli. Bakın bunun içinde ekstra poşete koymuşlar. Kinetik kum böyle. Aşırı iyi ya. Kinetik kuma da bayılırım bu arada. Çok güzel değil mi? Hadi buna şununla şekil verelim bari, ne olacak? Böyle şey gibi geliyor bana, deniz kenarında yaptığımız kumdan kaleler gibi oldu. Bunu yapmak böyle eski çocukluğuma getiriyor beni ve çok eğlenceli oluyor. Aa, döktüm. Bu şekilde arkadaşlar. Son olarak sizinle şöyle bir şey deneyeceğim. Bunu sizinle ilk defa deniyorum. Böyle melek saçı diye geçiyormuş. Dubai çikolatasının pişmaniyeli hali. Bakalım. Wow. Ama kokusu kötü. Rengi çok güzel. Rengine bayıldım. Hadi ısıralım. İçi şöyle. Hem antep fıstığı var hem de pişmaniye. Aşırı ağır. Çok tatlı. Ben çok çikolata seven biriyim. Bana bile aşırı ağır geldi. Buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Güzel, çok güzel ama aşırı ağır. Böyle bir de ilk başta ısırdığımda tereyağı ısırıyormuşum gibi bir his aldım. Buna bakacağım şimdi, açalım. Olmuşsa olmuş, olmamışsa yapacak bir şey yok. Öyle olmamış. <laughs> Yarısı burada. Neyse ben bunu çıkartırım arkadaşlar. Şöyle şöyle çıkartırım. Yapacak bir şey yok. Siz yapmayın. Demek ki olmuyormuş zaten. Gerek yok. Ben kinetik kumumla oynamaya gidiyorum. Size şimdiden eğitim öğretim yılınızda başarılar diliyorum. Umarım hepiniz sene sonunda istediğiniz notları almış, istediğiniz şekilde sınıfınızı tamamlamış olursunuz. Böyle beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz okul alışverişinizi yaptınız mı? Yorumlara yazabilirsiniz.